Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün Minecraft'ta iki tane yün balkonlu ev ve sarmaşık ev yapacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi tamamdır arkadaşlar, başlıyoruz. Tamam. Şimdi buradan malzeme alacağız. Şuradan betonla yapsam yeterli olur arkadaşlar. Hangi beton alsam? Bu sefer şu açık gri ve şu cam gri Teletopya'dan alacağım. Yan gri gibi. Şimdi başlıyoruz. Bu taraf böyle olacak. Bu tarafı kaydı keserek yapacağım. Şimdi burayı kaydı keserek keserek burayı biraz büyüteceğim çünkü iki katlı yapacağım. Birazcık daha büyüteceğim. Yani sığmaz yoksa eşyalarım. Bugün arkadaşlar iki tane yün balkonu değil de bir katlı bir ev yapacağız arkadaşlar. İki katlı yapacağız. Bu tarafı da şu blokla yapayım en iyisi. Burayı kaydı keserek yapacağım. Burayı kaydı keserek yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Burayı kestik ama yarısını kestik ve akşam oluyor. Dur bir dakika. Sabah yapamadım hala. 2 dakika oldu. Ben burayı sabah yapacağım. Şu tarafı da kaydı keserek yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi burayı yapacağız arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra büyütme işlemine geçiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bitti. Şimdi burayı kapatacağız. Burayı kapattıktan sonra <coughs> büyütme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi büyüteceğiz arkadaşlar. Büyütme işlemi. Büyütme işlemi bu şekilde olacak. Bu tarafı kaydı keseceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Burayı yaptık, ondan sonra şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Zaten son iki katman kaldı. Şurayı da bitir. Ve şurayı bitirdikten sonra yaptık.
Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Şurayı da böyle yaptık. Burayı da kaydı kesiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi burayı yapıyoruz arkadaşlar. Burayı. Burayı da yapacağız. Ondan sonra bitecek yapacağız. Şurayı da böyle yaptık. Şurayı da kapatacağız ve son katman yeri kapatacağız. O kadar. Bu taraf böyle yapıldı arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da yaptık böyle. Şimdi son katman yeri yapacağız arkadaşlar. Burayı da yapacağız. <coughs> Burayı da kaydı kesip burayı da kaydı kesip burayı da yapacağız arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. <coughs> Burayı da yaptık arkadaşlar. Şimdi tavan kısmı. Yani burayı da yapacağız arkadaşlar. Yani burayı da böyle kaydı kese kese yaparsak iyi olur arkadaşlar. İster öyle yapın. İster fark etmez. Şurayı da şöyle yapalım. Burayı da kaydı keserek yapacağız ortasında. Tamamdır arkadaşlar. <coughs> Burayı kapattıktan sonra buraları da yapacağız son. Son blok kaldı. Tamam. Tava kısmı bitti. Şimdi balkonu yapacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl bir yün alsam? Beyaz yün alacağım bir tane. Bir tane de şöyle bir mavi alacağım. Ondan sonra yok. Hatta beyazla yapayım hatta. Beyaz. Beyaz çok güzel oluyor. Maviden oluyor. Onda sarmaşık evden yün kaplaması yapalım. Üzerine hem halı yapacağım hem bunu yapacağım. Şurayı yaptıktan sonra burayı da kaydı keserek yapıyoruz. Şuraları da şöyle kırarsak arkadaşlar. Hangi büyüklüğüyle yapsak? Şu an benden yapsak balon çıkıyor. Niye anlamadım. Şurayı da şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraları da böyle yapacağız. Burayı beyaz yünle edel yapalım. Akşam oluyor. Akşam oluyor bu arada. Böyle arada bir akşam oluyor, neden anlamadım.
Şöyle yaptık diyelim. İçerisinde de böyle kapı yapacağız arkadaşlar. Kapı. Kapı nerede? Hangi kapı yapsak? Tabii ki de şu kapı, kırmızı kapı ideal. Zaten kapı sesi değişti arkadaşlar. Biliyorsunuz yani kapı sesi değişti, ben güncellemeden dolayı güncelledim çünkü. Şu yeşille yeşil çitle yapayım. Kapısını da alayım. Zaten kapı sesi değişmiş arkadaşlar. Duyduğuma göre kapı sesi değişmiş herhalde. Farklılaşmış. Şimdi buraya halı yapacağız arkadaşlar. Halı. Yarısını halı yapacağız arkadaşlar. Halı. Bu tarafı hangi halıyla yapsak? Şu yeşille de şu yeşil halı. Halı da sereceğiz. Yün de sereceğiz. <coughs> Yeşil leyla oluyor ama bir de yatak yapacağım. Hangi yatak yapsak? Tabii ki şu gri ile şu gri. Şu tarafa şunu yaptım. Şu tarafa bunu yaptım. Tamam. Balkon hazır. Hatta dur şuralara Ender sandığı da koyayım. Ender sandığı koymasam da örs koyayım onun yerine. Örs kürsü koyayım. Ya bu örs sayesinde bir şeyimize yarar bu. Bu taraflarda fıçı koyacağım. Bu tarafta sandık fırçası. <coughs> Bu tarafta sandık fırçası oluyor, ben anlamadım. Bu tarafta halıyla kaplayacağım yine. Aynı şekilde. Buraya ilk önce cam yapacağım. Cam. Cam sereceğim. Bir tane hangi cam yapsam? Şu bana ileride sanki kırmızı yapacağım.
Abi ne taraf oluyor ki bura? Lan ben arkasını yapmışım. Ay. Dur bir dakika. Şu gri yünü de aman betonu alayım. Geri kapatayım. Ay yanlışlıkla açtım. Sorun değil. Bu tarafı kırmızı cam yapacağım şimdi. Tamam. Yağmur yağma bak. Akşam da olma. Yağmur da yağma. Şimdi kırmızıyla yaptım. Bir tane de şöyle bir cam yapacağım. Şu tarafa da yapayım. Şuraya. Bu tarafa da siyah değil de şu gri ile yapayım. Koyu gri ile yapsam ideal oluyor. Bu tarafa da yatak yapacağım. Bu tarafa da mavi yaparım. Şu mavi. Bir tane de tuzak kapısı koyacağım. Şöyle bir tuzak kapısı koyayım. Böyle yapalım. Şimdi halı koyacağız arkadaşlar, halı. Hani nasıl bir halı koysak? Düşüneyim şuradan. Şu siyah. Siyahla koysam yeter olur arkadaşlar. Her yerine şöyle halı kaplasam yeter olur. Hatta şu taraflara da eşya şey yapayım. Bir tane bundan kitaplık sandık aldım. Bir ender sandığı almadım. Hatta ben 6-7 tane koyayım buraya. Böyle koyayım. Buraya 6-7 tane koydum. Şu tarafa da eşya masası koyacağım.
Bu tarafa da kitaplık koyacağım. Tam 6 tane kitaplık koydum. Hatta 7, 8, 9 tane koyayım. Şuraya bir tane daha cam yapayım. Şuraya bir tane daha cam koyacağım. Hatta nasıl bir cam olsun? Şöyle bir cam olsun. Bak buraya da iki tane büyü masası koydum. Bu tarafa da sandıklar koyacağım. Hatta şöyle birkaç tane koyayım işte. Şöyle koyayım. Raflı sandık koydum bir tane. Bir tane böyle yaptım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapsam zaten yaptım burayı. Birazcık daha halı yapacağım. Bitsin. Bu tarafı da kahverengi halı yapacağım. Ya da kırmızı, yeşil yapsam şunu yapayım. Bu tarafı da halıyla yaptım. Tamam. Bitti arkadaşlar. Şimdi sarmaşık eve geçiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sarmaşık evde sıra. Sarmaşık ev yapıyoruz şimdi. Ama biraz bu küçük olacak çünkü. Bu biraz küçük ev olacak çünkü. Tamamdır. Hatta birazcık daha büyüteyim burayı. Ama akşam oluyordur. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya yün yapacağız. Nasıl bir yün yapayım? Gri yün. Tabii ki. Şurayı da böyle kaydı keserek yapayım. Tamamdır arkadaşlar. <coughs> Şimdi burayı yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra burayı da kaydı keserek yapıyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, burayı yaptık. Sarmaşık. Yeniden alalım şu sarmaşığı.
Ben biraz büyütmem gerekiyor çünkü. Bu küçük ev olacak. Şurayı da böyle kaydı keserek yapayım. Tamamdır arkadaşlar. Burayı yaptık, ondan sonra burayı yapıyoruz. İçini yapacağız. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tavanı da yapıyoruz arkadaşlar. Burayı da tavanı kaydı keserek yapacağız. Burayı da yaptık arkadaşlar. Şimdi için yapacağız. Hatta gri yün değil de tabii ki şu maviyle yaparım. Burayı da yaptıktan sonra ne yaparız biliyorum. Burayı da yaptık. Ondan sonra kapı yapacağız arkadaşlar. Bu sefer şöyle bir kapı yapayım. Aman yanlış koydum. Şimdi içini yapacağız arkadaşlar. Evet. İçini de aynı böyle şu açık mavi yatakla ile şu mavi yatakla. Bir de tuzak kapı koyacağız. Ve böyle tuzak kapısı olsun. Bu tarafını öyle yapıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, burayı da böyle yaptık. Şimdi sıra geldi, halı yapacağız burayı da. Burayı da bir tek halıyla yapacağız. Bu tarafı da nasıl bir halı yapsak? Şu halıyla yapalım. Tabii ki. Bu halı da aynı bu koyu gri'nin koyusu oluyor. Bu tarafı da eşya yapacağım. Ve fırın, örs, o kadar. Şimdi buraya örsü koyalım. Şuraya da fırını koydum. Ocaklı fırın yazacağım. Ocaklı fırın yazdım.
Buraya ocakla fırın yazdım. Şuraya bu bir şeyimize yarar, bu çok önemli. Tamam, ondan sonra orayı yaptık. Ondan sonra bir cam yapacağım buraya da. Buraya da nasıl bir cam yapsam? Buraya da turuncu cam koyacağım. Tam burayı da yaptık arkadaşlar. Ondan sonra geçiyoruz. Geldik. Sırada buna ve bu sadece sandık koyacağım ama nasıl bir sandık olsa şöyle bir sandık yapalım. Şu taraf yapayım en iyisi. Sarmaşığı yaptım. Sarmaşığa da kitap yaptım. Tamamdır arkadaşlar, bitti. Bu da bitti. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olun ve bay bay. Ve kanalıma abone olun ve bay bay.